Kazakistan'da Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev başkanlığında genişletilmiş hükümet toplantısı yapıldı. iki bin yirmi bir yılı ekonomik raporu ele alındı.
Kazakistan hükümeti Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev başkanlığında toplandı.
Қазір еліміз белсенді
Toplantıda Tokayev iki bin yirmi bir yılı Kazakistan ekonomisine ilişkin raporu açıkladı, iki bin yirmi iki yılı için yeni görevleri belirledi.
Қоғамымызда белең алған сыбайлас жемқорлықпен біз жұрттың бизнеспен айналысуына кең мүмкіндік әлеуметтік көлемі
Tokayev konuşmasında yeni hükümet ülkenin ekonomik potansiyelini tamamen restore etme göreviyle karşı karşıyadır dedi. Tokayev aynı zamanda yeni hükümetin ana görevlerini açıkladı ve yeni talimatlar verdi. Cumhurbaşkanı Tokayev salgının zorluklarına rağmen Kazakistan ekonomisinin geçen yıl yüzde dört büyüdüğünü açıkladı. Kazakistan ekonomisinde büyüme, imalat sanayi, inşaat, ticaret ve ulaşım sektörlerinde gerçekleşti.
Қаншалықты дұрыс қызмет
Toplantıda ülkede Bitcoin üretimi vergisinin arttırılması ve Bitcoin madenciliği alanlarının kontrol edilmesi kararı da alındı. Tokayev toplantıda Almatı'nın ülke için önemine dikkat çekti, kentin sosyal sorunlarını çözme konusunda çalışmaların arttırılacağını kaydetti.
Алған шаралармен.